Ayetin bu boyutunu alalım önce. De ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ben ancak sizin gibi bir insanım. Bana bir ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyolunuyor. Bana ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyolunuyor. Bu ayette ne anlayacağız? Yani ilahi bir misyonum da yok. Ve Allah'ın gönderdiği meleklerden bir melek de değilim. Yani burada bir beşeriyeti ifade ediyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Burada aslında bir perde koyuyor. Yani beni eğer putlaştırırsanız olmaz. Hatta Peygamber Aleyhisselam ölüm döşeğinde değil mi? Hüzünle, kederle ne diyordu? Sakın ha ben öldükten sonra kabrimi bir mescide değil mi? Tapılan bir mescide adeta çevirmeyin. Yani mescit yerine çevirmeyin. E ama şimdi var mesela, ama onu peygamber emretmedi, sahabe bunu yapmadı ama belli bir dönemden sonra bir hata, bir kusur işlendi, devam ediyor. Yani şimdi bu konuda yapabileceği hiçbir şey yok. Yapmaya kalksan zaten Vahabi damgasını vururlar otomatikmen. Geleneksel din anlayışına sahip olan insanlar ne yaparlar? Seni reddederler. Biz burada ne anladık bu ayetten? Evet Ökke. Güzel. O zaman şöyle diyelim. Özetle Allahu Teala burada peygamberimizin beşeriyeti öne çıkartıyor. Yani beşeriyetini öne çıkartıyor ve bununla beraber bir insan olduğunu hatırlatıyor. İlahi bir misyondan onu ne yapıyor? Alıkoyuyor ve aynı zamanda bir tek ilah olması gerçeğini de peygamberin diliyle burada ifade ediyor. Zaten peygamberimizin diğer insanlardan farkı nedir? Bir, peygamber olması, Allah'ın vahyini insanlara tebliğ etmesidir. Ayetin devamında fastakimu ileyhi vestagfiruhu, yani ona mustakim olun, ona istikamet olun ve istiğfarda bulunun. Ne demek? Allah ne demek istiyor burada? Fastakimu ileyhi, ona ne yapın? İstikamet ehli olun. İstikamet üzere olun. Ona, ona derken yani Allah. Ondan maksat nedir yani istikametten maksat? Tevhidle, namazla, duayla değil mi?
Tevhidde ona yönelin. Helalde, haramda ona yönelin.
Tövbeyle ona yönelin. Yani tevhid ona yönelik olacak. Dua ona yönelik olacak. Tövbe de yani menzile değil Allah'a yönelik olacak. Ve aynı zamanda da Allah'ın izniyle vestagfiruhu ve ondan bağışlanma dileyin. Yani menzilden değil. Vestagfiruhu. Allah ayette demedi. Vestagfiru li menzil. Vestagfiru menzile. Yani menzilden bir istiğfarda bulunun. Yani bir bağışlanma dileyin, bir tövbe alın denmedi. Vestagfiruhu. O Allah'tan bağışlanma dileyin. Ayet çok açık yani. Ve veylun lil müşrikîn, yani o müşriklere vay haline. Bu ayetten sonra öbür ayetlerimiz gelecek. Burada ne anlıyoruz? Yani o vay o müşriklerin haline derken bir veyl cehennemi var biliyorsunuz, bir vadi var cehennemde. İşte onlar için ne vardır? Bir veyl cehennemi var. Acaba onlar kim? Önümüzdeki hafta Allah nasip eder de yaşarsak onların özelliklerine, sıfatlarına değineceğiz. Yani bugünlük bu kadar yeter. Eklemek istediğim
Allahu Ekber.